Aa! Ya! Geldim. Efendim. Rapidis! 990 çekimiyorum. bu yana geldim ben. 8471 halde. Duygularımı yordan düşmekle. Gözlerime estirdin adan ben. Senin dokunulmaz dilikle dimiye döner davulu geçtim. Her bette yol sana. Her ile güzelim yol verdin. Bırak ben dikmişim başka sebbi. Egetizdik de güneşe döyler. düşünme. Yok çünkü gözlerinde gözlerimde gözlerim yok ki lan. Onları sana bıraktım da gittim. Her bir gece de hatırac diye. Gözlerini gözlerden etti. Her şimdi ben ayağıma deliyi. Bana tek bir sözüm bir gün ne derim? Her gün cübbesi Bunu bir gurur etmez suya bantları piyeler. Her birine da istemiyor. Bana köbenmez kavarmadı uzaklar. O Ona dışarı uzanamlayımlar. Sinirden dolayı pamplıyor abla. <laughs> Bana neden oldu neredeyi? Tek çolur ya bir kaç yaşlar. Onlarda durup babi falan diyor. Şimdi düşünüyorum acaba kimin sarsa? Onlar mı? Şey. SADE BİR KAÇ TANKALIK ZEVK PAŞAM Of, sen şimdi ne sinirlenmişsin Kusura bakma güzelim, ben aşkı anlatamıyorum Bu parça sadece sana özel değil Parçanın adı ne biliyor musun? Adı ne biliyor musun? Hayatta dair Hayatta dair Birkaç kelime yazıyorum eğilme bir bilir bende Ben de dedim yok insanlar Ben yaşadıklarımı yazıyorum öyle Kalemle süreklet bir siktirik et Göre kral ben biliyorum bana yeter merteben Ölümün en son zerresine kadar tırnaklarımla duvar et gideceğim Akfet usuz gariban bir kundiniz emmek istiyorsanız bilinenci Ama unutmayın geçmişim siper geleceğimse olacak bir haberci Eğer ölmezsek zaman zamanda gelen belirtecektir geçmişi Kullanın olan bütün gücünüzü yoksa ilerde affetmem sizi Hepsi bu kadar mı? Hayır! Henüz bitmedi Neyi anlatacağım biliyor musunuz? Diyarbakır'ı taşı toprağı altın alan memleketi, şehram edip dışlanan memleketi. Ha, Diyarbakır Murat ve Gokutan ya Dışlıyor diyor neden görmeyen herkes. Kimlikte Diyarbakır olunca diyorlar yapalım iki dakika merkez. Biz de özgürce Türkiye'nin her bir yerinde dolaşmak istiyoruz lan. Gel de bu sözleri parçada söyle, gel de bu parçayı devlete dinle. Hangi gün yasaklara hak ettik söyleyin haydi da söyleyin bize. Kaçıncı kez uykudan uyandı karanlık ve netifleri gecelerde. Ey siz devletin adamı olanlar sizce bu sözler yeter mi ki size? Kendinizi yerimize koyup düşünün siz de. Ben de kesin Mert'im evet doğru Ben gördüklerimi yazıyorum lan Yalan değil hepsi büyük gerçek Diğer bakır dış Sokakta yaşayan sonla çocuk var sonra... Ya al kahpe kızı Yine aykırdım Yine bak yine aşka bağırdım çağırdım Bilmiyorum onu anlatmayı Güzel bir dille anlatmayı bilmiyorum Neyse seni geçiyorum Hayat mı? O, onu da çok yaşıyoruz Onu da çok yaşıyoruz Kahpe insanlar var sahte dostlar var Falanı filanı her şeyi var Biz yine dindik ayaktayız Çok şükür ölmedik buradayız Diyarbakır'dayız Dışladığınız memleketteyiz. Görmediğiniz memleketteyiz. Taşı toprağı altın olan memleketteyiz. 2011. Rap bizde marka baba. Güneydoğu familia Ben Efecan. Rap binli isyan. Namı diğer. Ya. Çekim Rikert. Benden bu kadar. Şimdilik ama. Devamı yakında. Bu arada siz.